Nazlı.
Anne.
Anneciğim bu kürkü satalım biz. Kim alır ki bu kürkü?
Ay bilmiyorum anneciğim kim alır. Ay niye satıyorsun ama çok güzel kürk.
Çok güzel değil mi? Bence de çok güzel de. Yok benim içim hiç rahat değil. Ben bunu satayım gitsin çıksın evden, baban görmeden bir evden çıksın bu kürk yani değil mi?
Bence değil. Ya ben olsam satmam vallahi. Giyerim. Çok güzel çünkü.
Ama yok ben hata ettim, ben yanlış bir şey yaptım. Kabul ediyorum hatamı. Hemen telafi edelim gönderelim. Ama kim alır ki bunu?
Bilmiyorum. Anne!
Hı?
Ben Gülden'e söyleyeyim, o annesine sorsun. Belki biliyordur annesi bölümden nereye verilir, satılır falan. Sorayım mı ben Gülden'e?
Gülden'e.
Gülden'e.
İyi tamam sor. Son bir kere giyeyim mi?
Ay giysene.
Giyeyim.
Hadi.
Ay, ay heyecanlandım. Bak şimdi. Ay Nazlı çok güzel bir hissi var. Nasıl biliyor musun?
Böyle yapsana elini, böyle yapsana. <laughs> Ay ben de giyerim, vermeyelim ya.
Yok anneciğim yok yok. Sonra da elimiz bir böyle bir bollaşınca falan gene şey yaparız da bunu. Ay çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Rukiye. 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 Rukiye.
Nazlı.
Anne.
Nazlı.
Anne.
Nazlı.
Anne.
Ay. Astarı tıkıldı.
Anne çeksene şunu, çeksene böyle böyle yapsana ya.
Rukiye. Rukiye.
Anne. Anne ne yapıyorsun?
Rukiye. Rukiye.
Geliyor galiba.
Rukiye! Ha! Ah! Rukiye ne oldu ya? Niye yatıyorsun?
Ay hoş geldin Fehmi'ciğim. Nasıl öyle bir kırgınlık geldi üstüme bir de. Nasıl üşüme bak, bak, bak nasıl üşüyorum bak.
Şey oldu bence anne, şey oldu. Çağatay hasta ya baba.
Ha!
Ay Çağatay'dan bulaştı sana.
Bana bulaştı, Çağatay'dan bana bulaştı.
Olabilir ya, hadi kalk kalk hemen hastaneye gidelim. Yahu şu hastalığın önüne geçelim, herkese bulaşacak ya.
Yok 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 Fehmi'ciğim hiç gerek yok. Ben böyle bak yattım dön. Aa güzeldir diyeceğim, geçecek değil mi? <laughs>
Tabii tabii babacığım hiç geçecek o. Ben hatta nane limon yaparım şimdi anneme. Hiçbir şey kalmaz değil mi anneciğim?
Değil mi? Yatayım değil mi? Ben yatayım dinleneyim.
Yat sen hiç kalkma, hiç kalkma.
Tabii geçeyim.
Tamam o zaman sen yat burada, ben gidip eczacı Vedat'ı bulayım, o gelip bir iğne yapsın ya. İğne çok önemli. İğne en önemlisi.
Yok yok Fehmi'ciğim işte istemem vallahi zahmet etme. Böyle yatayım dinleneyim. Oo güzel geçsin gitsin bu hastalık.
Ya yok yok, bu böyle olmaz. Bu böyle en iyisi hastaneye gidelim. Kalk kalk
Yok yok Fehmi'ciğim,
Yok yok baba olmaz
kalk kalk kalk.
Fehmi'ciğim yok yok
Ya
babacığım.
vallahi.
kalk hastaneye. Ya kalk hasta.
Fehmi'ciğim gerçekten.
Rukiye.
Fehmi'ciğim.
Bu ne ya?
Bu üşüme geldi ya bana, titredi böyle. Onun için giydim ben bunu.
Kürkten pijama altı da yaptırsaydın Rukiye. Ya Rukiye, senin kürkle mürkle ne işin olur ya? Dünyanın parasını alıp kürk alıyorsun, bir de benden saklıyorsun. Ya olacak iş değil ya. Yakışıyor mu Rukiye sana? Bunlar yakışıyor mu ya?
Yakışıyor babacığım. Kürk demek istedim ben.
Ya ben tasarruf yapın, lüzumsuz harcama yapmayın dedikçe siz zıvanadan çıktınız ya. Beni de zıvanadan çıkartıyorsunuz ha. Ya bu evin bütçesini benden başka düşünen yok mu? Yani bir tek ben mi düşünüyorum bu evin bütçesini? Yardımcı olmak istemiyor musunuz ya?
Ben de evimizin bütçesini düşünüyorum Fehmi'ciğim.
Çok düşünüyorsun, çok, çok.
30.
Sabah akşam evin bütçesini düşünüyorsun zaten. Başka düşündüğün bir şey yok Rukiye. Acayip evin bütçesini düşünüyorsun. Belli oluyor evin bütçesini düşündüğün.
Anneciğim oğlum ne olur. Ne ayıp şeyler söylüyorum. Ne ayıp şeyler söylüyorum.
Bak hasta olacaksın ağlama.